Kanka adam şeydi hani şu no fall hesabı var ya. Fall damage yemiyor. Düşeceği zaman fly açıyordu böyle.
Oha.
Kill aradı. Adam kesti bizi. Böyle durumumuz o kadar iyiydi.
Yok o kadar iyi değildi de.
Nereden abi çocuk benden daha iyi bile oynadı bu hocayı ya.
Ya sen çok güzel ya ya.
Beyler size yalnız bir şey söyleyeyim mi?
Sadece bir şey severim.
Money shop.
Gönenç 10 numara sakso çekmez mi be?
O abicim bir dakika.
Çeker.
11 manşet buldum. Ki 11 manşet lan buna. Ya 11 manşet buldum galiba. Eğer öyle bir şey olduysa şu anda full diamond'e çıkıyorum beyler.
Abi bir şey diyeceğim. Çocuk görmeden diyor ki 11 maaş yapıldım. Neden?
Buldum. Ya 11 manşet.
Bak.
Ben biliyorum neden.
Ya 12.
Ben de görüyordum 7-8 ay önce.
Ya 12 manşet diamond.
Tamam kardeşim. Anladık. İyi 11 manş.
Enchantlıyım. 11'lik çıktı şey.
Yalan söylüyorsun.
5'lik değil amına koyayım, 7'lik çıktı.
Gir.
Diamond.
Tıklıyorum kabul etmiyor. Couldn't be found diyor senin ismini.
Diamond.
Daha yok ya, 18. dakika olmuş.
Ben de köpek gibi diamond buluyorum.
Neyse gençler, ben yatıyorum, hadi iyi geceler.
İyi
İyi geceler.
İyi geceler abi.
Buddy disconnected from.
Diamond.
Tost Çukutay.
8, 8'lik mi 4'lük? Diamond.
Gelmiyor. Ha saddle. Bu horse'lasın ha.
Evet.
Hı.
Rastgele giderken 8'lik, 9'luk diamond bulmak keyif.
Örümcek geliyor.
12 diamond'ım var.
Tamam.
Canım arttı yani.
Ben şu an kafalık ayakkabı 6 diamond'ım var.
Maşallah.
Ben gittim Nether'a.
Sen enchant geçecek 4 tane kalıyor.
Ananı sikim, direkt adam var. Selamun aleyküm adam.
Resmen.
Galiba ama bana kazınca damat kalıyor amına koyayım.
Abi şaka olamazsın. Sugar yaptım. Enchant.
Kestim amına koyayım.
Beyler enchant yapamıyorum.
Keşke bir diamond kılıcım olsaydı ya.
Yalnız siktim böyle bu artık böyle olmaz. Çıktım girdiğim zaman bok gibi oynuyorum ya.
Ananı sikim, arkamda adam var.
Birine geldi adam ya.
Gaz sesi duyuyorum ya.
Beyler öleceğim galiba.
Yanlış mı gaz ben kaçayım. Tam gaz sesi duydum.
Ölecek olabilirim wait.
Ben kaçıyorum. Adam 3 de kafasında kaçtı benden.
Öldüm. Çıldırıyorum.
PvP.
Çıldırıyorum. Ah sırtım.
Nasıl öldün oğlum sen?
Kanka Nether'da adamla sikiştik.
Full diamond değil miydin?
<laughs>
Oğlum ben sana söylüyorum nedir?
Adam da full damage etti. Ah seks.